Diyet yapanların çayın yanında sağlıklı atıştırmalık yemeye hakkı yok mu? Tabii ki var. Mesela mercimek kurabiyesi. Hem sağlıklı hem de çok doyurucu. Üstelik bu kurabiyeler sağlıklı ve lezzetli. Genelde sağlıklı olan şeyler pek lezzetli olmaz ya, iddia ediyorum bayılacaksınız. Özellikle gece atıştırmalıklarına bayılanlar bu tarifi çok sevecekler. Bu tarif size kilo aldırmaz, üstelik yanında açlığınızı bastırması da garantilidir. Mercimek ve keten tohumunun faydalarını artık hepimiz biliyoruz. İçinde glutenin olmadığı sağlıklı atıştırmalıkları kim yemek istemez ki? Bu gibi tarifleri daha fazla görmek istiyorsanız beni takipte kalın, beğenin, yorum yapın ve kaydedin. Tarifimi deneyin, geri bildirimlerinizi bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun. Çok teşekkür ediyorum.